Hocam iPhone versiyonunda çok güzel bir animasyon var. Android'de de olsa olmaz mı?
Olmaz.
Hocam bir mobil uygulama istiyorum ama ne olduğunu söyleyemem. Fiyatı ne olur?
kırk iki.
A S O yapmadım hocam. Girişimim batar mı?
A S O değil de S E O yapmadıysan batar.
Çok inanılmaz bir fikrim var. Daha önce kimsenin aklına gelmedi. Sizce nasıl fikir hocam?
Pas.
Hocam bu web sitesinin mobil uygulaması kaça yapılır?
Bir yüzlüğünüzü alırız.
Yüzlük derken yüz bin mi? Dolar mı? Euro mu? Sterlin mi? Altın mı? Ampul mü?
Çok basit bir mobil uygulama fikrim var hocam. Pokemon Go'nun aynısı olacak. Kaça yaparsınız?
Pokemon Go'yu yapan firma Niantic Labs. Labs. Laboratuvar. Bilim yapıyorlar.
Hocam backend kullanmasak, mobil uygulama verileri doğrudan veri tabanından çekse olmaz mı?
Veri tabanı direkt senden veri çekse hoşuna gider mi? Gitmez.
Hocam benim bir fikrim var. Girişim yapmak istiyorum ama işimi bırakmak da istemiyorum. Ne yapmalıyım?
Girişmeyi bırak.
Aklımda bir fikir var. Instagram, Twitter, Facebook yeteneklerin hepsini kapsayacak hocam. Sizce tutar mı?
Ayrı ayrı olursa tutar.
Hocam bir fikrim var ancak çalınmasından korkuyorum, açıklayamam. Fiyatı ne olur?
kırk iki.
Hocam bir fikrim var ama prototip yaptırmak istemiyorum. Herkes kesin sevecek, kesin tutacak. Siz ne diyorsunuz?
kırk iki.
Çok kapsayıcı bir fikrim var. Hedef kitlesi herkes, mobil uygulamam tutar mı?
Pas.
Hocam kodu server'a FileZilla'yla atmak caiz midir?
S F T P kullanırsan caizdir.
Production'da kod değiştirdim, günahı nedir?
Kaç satır değiştirdiysen o kadar Tesla.